Yediler, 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 tükettiler, tükettiler. Şimdi maaş ödüyorlar. Sahibi adam ya.
Ha, iptal başvurusu Artemis Kafeterya'ya. Bu ne ya?
Sen de terli mi?
Ben bunu atlatırım. Ben bunu atlatırım. otuz altı bin lira istiyorlar.
Şey cezası mı?
Hı.
Sigorta.
Erdal cezası.
Erdal cezası. Bu Erdal cezası bu.
Ne,
İşte böyle.
ne yapıyor ki?
Hı? Erdal bana sürekli ceza yağdırıyor.
Me, me, me- me- mesela şu anda git orada kapalı alanda sigara içiyor.
Anlatsanıza biraz <laughs> cezaları.
Kendisi içiyor başta.
Nargile denetimine geliyorlar. Ondan sonra içeride bir tane sigara içiyor. Erdal geliyor işte denetçi ne var ne oldu diyor adamlara.
on altı bin lira ödedik.
Sivriltiyor adamları, tamam mı? Adam ne demek ne oldu diyor. Ondan sonra
İnatlaşıyor yani.
O en, en sevdiğimiz, en sevdiğimiz olay.
adamlar da böyle adamların böyle ayağını kaçıyor. Adam da bir tane nargile boş şişe buluyor orada. İçinde geçen sene aha nargile içiyor diyor. Yaz on dört bin lira.
Oha.
Senden uğraşacağım lan diyor adam. Aynen ya, adamın duygusu bu, ben yorumladım.
Evet.
Adam bir alttan al, çay ısmarla, kahve ısmarla abi yok.
Bu burada şey oluyor akşam bir
Ahbap çavuşa vuracak. Ha?
kafasına göre müziğe son ses açıyor.
He, şey, ruhsal durumuna göre ceza alıyoruz müzikten. Ruhsal durumu kötüyse arkadaş açıyor, şikayetler üzerine geliyorlar, desibel ölçüyorlar, gacırt.
O az rakamlar değil ki, on altı bin, otuz altı bin bunlar
Yazıp gidiyor.
Ya sağ olsun arkadaş bize kıyak yapıyor biliyorsun değil mi burada
büyük rakamlar bunlar.
yüz, yüz elli bin şey var.
çalışanı? Cezası var.
Maliyeti var.
Evet.
Bugün de gideceğim gideceğim deyip duruyordu, görüyor musun?
Hep gidiyor canım. Aylardır bekliyoruz gitmesine, gidemedi. Çünkü giderse şundan kurtuluyorum. altmış bin lira hapis cezası var. Şeye çevirmişler. Onu ödedim. Yani şöyle ödüyorum. altı bin altı bin on taksit. Hapse girip çıkmasın diye. Bir kere girdi çıktı. Bir daha olmasın diye. E, dolandırıcılık ama ben de biliyorum ki dolandırıcılık, ben dolandırmadan dolandırıcı dediler. Bu çocuk e, zamanında şeyde çalıştığı için bu Beyaz Şov.
Biz şey gördük, evrakı gördük tamamını anlamak için. Beyaz Şov var ya, Beyazıt. Ee, Kanal D. Orada çalışıyorlarmış bunlar falan işte. Rejide, mecide, arkada, önde neyse. Sonra adam biri demiş ki, gel demiş sen benim şoförüm ol demiş. Buraya misafir taşıyalım demiş. Yani şey seyirci yani doldurmak için.
Hı hı.
Sadece oraya değil birkaç yere. Yaklaşık iki yüz üç yüz bin lira o devrin parasını toplamışlar. Adam filmiş gitmiş. Bu da Almanya'da. Almanya'dan gelir gelmez tutuklamışlar. Bu da suç ortağı sayıldığı için böyle bir kaçırt durum var. Diyorum ya İbrahim bütün bunları bir tane de şey, tam kırık vardı. Onu Türkiye arıyor. Öldürecekler.
Ayaz'ı mı?
Ayaz'ı.
Nereden bulaştırdıysa onu.
Türkiye arıyor. Türkiye arıyor. Kadın eroin sokmuş içeriye. Ka- karım dediği kadın. Neler öğrendik ya? Ben şeyleri bütün en gizli istihbarata şey oradan anlattıklarım oradan şey diyor. İstihbarattan aldım bunları.
Ayaz gibi bir adam buraya nasıl getirirsin sen ya? Buna hala kızıyorum ben düşündükçe.
Bir tek sağlam adam var Mehmet Ergül işlerinde. O kadar.
Onun mesleği var, çalışıyor kaptanım.
Ya ama çalışma Mehmet o da bana çok kök söktürdü. Duman attırdı bana. Bizi buraya getirdiniz, koydunuz. Ben getirmedim. İbrahim hepinizi tuttu getirdi kardeşim ya. Anasını, <laughs> babasını İbrahim, kardeşini, yengesini, kendini, oğlunu. Ya taşındılar buraya. Alayı taşınmadılar mı? Yetmedi öbür Çiğdem geldi. Yetmedi bilmem ne geldi.
Kesinlikle.
Ya eroin ya çok büyük suç. Ben burada yakalansam var ya,
Suç ya.
Dumanımızı attırırlar kaptanım.
her şey bitti. Her şey başlamadan bitti. Çocuk doğmadan öldü.
Aynen.
Yeter.
Allah korusun.
Ya
Eroin ne demek ya?
o kadar açık bir yer ki burası. Hani lay lay lom. Ayaz, karısı geldi Almanya'dan. Almanya'ya gitti Ayaz. Almanya'dan gene geldi Ayaz. Karısı gene geldi Ayaz'ın.
Tuhaftı değil mi?
Bir tuhaftı.
Ne oluyor? Neye gidip geliyorsunuz bu kadar?
Evet, evet.
Kurye.
Aha, kurye. Bizde şey yaptılar. Gizlediler. Yani bizde gizlendiler. Ne kadar tehlikeli işler yaşamışım gördün mü? Hiç hak ediyor muyum bunları?
Ama bu, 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 bu çok tehlikeli ama.
Ya.
Eroin bu hiçbir şeye benzemez ya.
Ya.
Anlatamazsın derdini.
Anlatamazsın.
Mümkün değil ya. Neyin anlatıyor? Eroin yakaladığı yerde patlar. Bomba gibi yani.
Bir tuvalete gidip gelin, devam edelim. Anlıyor musun? Çok işim var. Mesela şeyi var Erdal'ın. Ee, hisseli bir yeri varmış. Hisseli. Babası ölünce amcaya kalmasın diye. Demiş ki avukat, işte onar bin lira bulun. Ee, annen bulsun, sen bul, erkek kardeşin bulsun, enişten bulsun. Annesiyle kendi bulamadı, yirmi lira ben verdim.
Desteğin de çok fazla.
İnanılmaz ya. Çok fazla değil yani.
Çok yani.
Şimdi nasıl verdim? Maaşın olsun diye verdim. E, ama maaşını da alıyor. Şöyle alıyor. Kayıt dışı. İstediği parayı alır. Oradan istediği parayı alır. Yani Kemal de öyle. Hepsi için geçerli.
Ben uzağa gideyim de kaptan duman görmesin. Bir tek ben mi terliyorum ya? Mehmet olayını anlayamadım ya. Allah Allah.
Efendim? Yazı yazıyorum. Yok kaptan da. Yok, çarşıya gitti elektriği üzerine almaya. İyi.
<clears throat> Kaptan nelerle uğraşıyor ya?
Hı.
Duyuyorsun işte.
Ne yollamış?
Demek ki nasıl bir şey söylendiyse.
Ha, Reyhan. Evet.
Felaket tansiyon çıktı ya.
Ha.
Yardım lazım mı kaptan?
Felaket.
Ha.
Dur.
Hmm.
Koş Kemal.
Felaket tansiyonum çıktı.
Hmm. Hmm. Hmm.
Oh.
Hı hı.
Oh.
Hmm. O zaman şey ya, anladım. Hmm. O zaman at. Yapacak bir şey yok. Ben söylerim.
Felaket.
Hı hı.
Felaket.
Tamam. Görüşürüz. Tamam, bye.
Bu da yetmiş altıya düştü. Gelmeniz lazım.
Makine
seksen üç.
vereyim mi?
Evet. doksan. yetmiş altıya düştü. Tansiyondan dolayı.
Gel.
Uf.
Çok yüksek.
Çok çok yüksek. Hı.
Şu pil eski pil mi?
Bir evet.
Böyle vakti geldi.
Ara öğünü atladınız bu arada.
He?
Ara öğünü atladınız.
Olsun. Yemeyeceğim. Yemeyeceğim. Canım tuzlu istiyor.
Tuz burada.
Yok öyle değil. Şey bu, yasaklı bunlar.
Şey vereyim.
Ha. Ekmek yerine şundan yiyeyim dedim. O da yağlıymış meğer.
Mideyi de rahatsız eder.
Olmuyor. Ha.
Mesut görüşmesi yapar, yemek yeriz şimdi. doksan altı çıkarabilirsin. Bitti.
Yani bir tuvalete gittin geldin. Böyle.
Ya.
Bu çok iyi günlerdi. Bu, bu makineyi orada veriyorduk.
Evet. Oraya götürdüm makineyi. Daha ilk defa alıyorum. Bir haftadır ilk defa alıyorum şey. Bundan yani.
Y- yirmi dört saat çalıştı bu makine.
Ya. Ameliyatla kurtuldum. O son program vardı ya Tim.
Çok şükür.
Onu hatırlıyorum abi.
O son programda sonra pert oldum. Pert. Hastane.
Zaten bitirmek istedim programı orada.
Hı hı.
üç yüz saat oldu makine. O gün bugündür.
Ya.
Of of of.
üç yüz saat çalıştı.
Ha.
Bak şu kadar yetti. Hemen bak yetmiş altı ile başladım. yetmiş kaçtı? yetmiş dört.
Ha, önceden
yetmiş dört dediniz.
yetmiş.
şey makineyle yükselmiyordu. Makineyle seksende.
Ya o kanallar açıldı kaptanım.
Bak doksan yedi.
İki nefes almaya hemen bayağı bir şey oldu ya.
Ya. Evet. yetmiş dörtten doksan yediye çıktı bak.
Sizden çok ben takip ediyorum. Burada saatlerce bekliyorduk kaptanım onun artmasını.
Evet. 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 Evet.
Saatler sürüyordu o aralığa gelene.
Evet.
Maşallah şimdi anladım ameliyatı.
Evet. Bak bitti.
Yani açıldı borular, hemen oksijen gidiyor oraya.
Evet. Fakat şey.
Hemen çıktı değil mi?
Hemen çıktı üç saniyede. Maşallah.
Evet.
Tedavi bittiğinde tamamen düzelmiş olacaksın değil mi yani?
Yok. Şöyle bu K A H gerilemeyen tek hastalık. İyileştirilemeyen. Bunda bir, iki, üç, dört evre. Bu aralarda grip olma. Ne yap yap, git ne bileyim Kenya'da mı yaşarsın, Konya'da mı yaşarsın? Git ya bir yerde yaşa. Bu buraya atlıyor. Bulunacak bütün yöntemleri buldum. Bütün bükümden gelecekleri buldum. Şurada burnumun dibine de getirdim. Hasta, şey yeni yöntemi dünyada ilk ve tek.
Çok garip Söke dolması. Söke ya. Söke.
Garip garip değil.